Ey insanlar, ne kadar da çok gazaplandırdık Rabbimizi. Kabe'de tavaf, camide cemaat, vakıflarda sohbet, okullarda öğrenci kalmadı. Görünürde insanlar ama aslında imanlar karantina altında. Yürekler dayanacak gibi değil. O kadar zulme sessiz kaldık ki, o kadar isyan ettik ki, o kadar israf ettik, o kadar inkar ettik, o kadar küfrettik ki bana kim karışır diyerek istediğimi giyerim, istediğim yere giderim, istediğim yerde eğlenir, istediğimde sarmaş dolaş olurum. Kimse karışamaz halini aldık. Hadi bakalım yap da görelim. Ne oldu? Can korkusu herkesi sardı. Çarşaf giyene virüs bulaşmıyor deseler önce çarşaf düşmanları giyecek. Ne hale geldik değil mi? Şükrü eda edilmeyen nimetler tek tek elimizden alınıyor. Erinerek gittik camilere, cuma namazlarından kaçtık. Cemaatten uzak durduk, bilemedik kıymetini, layıkıyla edemedik şükrümüzü. Turist gibi gittik Kabe'ye, tavaftan çok boy boy Kabe ile resimler çekildik değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda edepsizlikler ettik. Sandık bu devran hep böyle sürüp gidecek. Yüce Rabbim ne yaptı? Tepe taklak etti bizleri. Musafaha etmeye hasret kalacağımız gelir miydi aklımıza? Tavafsız Kabe, cemaatsiz cami, ıssız cuma, bomboş camiler. Kimsesiz kaldı sanki meclisler değil mi? Vallahi bunların hepsi birer ibrettir. Kendimize gelelim, Mevlamızdan af dileyip istiğfar edelim. Bırakalım şu stok yapma işini. Bol bol sadaka verelim. Bu mübarek ay ve gecelerin hürmetine el açıp Allah'tan mağfiret dileyelim. Ya Rabbi, nankörlük ettik. Biz dersimizi aldık. Bizi Kabe'nden, caminden, sohbet meclislerinden daha fazla mahrum bırakma Allah'ım. Rabbim bu imtihanları iman ile atlatabilmeyi nasip eylesin inşallah değerli güzel insanlar. Rabbim bizleri layıkıyla huzura gidenlerden eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberliği nasip eylesin inşallah. Paylaşmayı unutmayalım. Rabbime emanet ediyorum hepinizi.